Gurbet ele alışırsın dediler.
Orada bir köy var. O köy Alemli. Nevşehir'in Gülşehir ilçesine bağlı bir köy. Köy 1927 yılından beri aynı adı taşımakta. Nevşehir il merkezine 33 kilometre, Gülşehir ilçe merkezine 17 kilometre uzaklıkta. Alemli köyünün toplam nüfusu 42. Bu nüfusun 18'i erkek, 24'ü ise kadın. Adını geçmiş yıllarda kuşaktan kuşağa aktarılan sancaktan almış. Alem, minare, kubbe, sancak direği gibi şeylerin tepesinde bulunan ay yıldız ya da lale biçiminde metal tepelik anlamına gelmekte. 600 yıllık sancak valiye teslim edildi. Yaklaşık 600 yıl öncesine ait Tarihi Osmanlı Beyliği sancağı 600 yıl sonra restore edildi. Nevşehir'in Gülşehir ilçesine bağlı Alemli Köyü muhtarlığında muhafaza edilerek günümüze kadar gelmeyi başaran ve yaklaşık 600 yıl öncesine ait Tarihi Osmanlı sancağının bakım ve onarımı tamamlandı. Onarımı tamamlanan Tarihi Beylik Sancağı Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel'e teslim edildi. Hicri 1301, miladi 1883-1884 yılları Sultan II. Abdülhamit dönemine ait sancak Nevşehir Müze Müdürlüğü'nde sergileniyor. Köyde 2200 yıllık lahit bulundu. Alemli Köyü'nde yaşayan bir çiftçi 2019 yılında kendisine ait tarlaya traktörle sürerken 2200 yıllık olduğu tahmin edilen Roma dönemine ait mermer lahit buldu. Bu lahitin bölgede bulunan ikinci mermer lahit olduğu biliniyor. Tarladan çıkarılan lahit şimdi Nevşehir Müze Müdürlüğü'nde sergileniyor. 4 farklı şehre bağlanmış köy. Kültür ve tarih beşiği Alemli Köyü'nün tarihte 4 farklı şehre bağlı olduğu biliniyor. Yayınlanan resmi belgeye göre halen Gülşehir ilçesine bağlı Alemli Köyü 1931, 1937 olmak üzere iki defa nahiye getirilmiş, yine tarih sürecinde Gülşehir ve Avanos olmak üzere iki ilçeye bağlanan Gülşehir ilçesinin Alemli Köyü, Nevşehir'e bağlı hale gelinceye kadar Aksaray, Niğde ve Kırşehir illerine bağlı köy yerleşimi olmuş. Alemli'nin sancak hikayesi. Rivayetlere göre Alemli Köyü'nün sancak hikayesi şu şekilde. Karamanoğulları Beyliği'nin kurucularından Saltuk Bey çok güvendiği Ürgüplü demir ustası oğlu Asker Ali'yi huzuruna çağırıp rahatsızlığını dile getirerek "Ali oğlum, ne olur ne olmaz bana bir şey olursa şu sancak sana emanet, anladın mı?" Bu durum karşısında şaşıran asker, ne yani koskoca beyliğin sancakları mı olacaktı? Şaşkınlığını bir tarafa bırakıp kendini toparladıktan sonra "Beyim, Allah esirgesin, o nasıl söz? Bu benim için şereflerin en büyüğüdür. Lakin siz" derken Saltuk Bey Ali'nin sözünü keserek söylediği övücü sözlerin ardından "Eğer bana bir şey olması halinde sancak sana emanet. Hayatın pahasına onu koru. Bu konu şimdilik aramızda. Şimdi gidebilirsin." Karamanoğlu Beyliği sıkıntılı günler geçiriyor. Osmanlı'da Fatih ölmüş, oğulları Cem Sultan ve Beyazıt arasında taht kavgası Beyazıt kazanmış. Bu durumda Cem taraftarı olan Saltuk Bey de kaybetmiş oldu. Bu arada rahatsızlığı artan Saltuk Bey Ali'yi çağırarak sancak emini kağıdını kendine verir. Kendinden sonra beyliğin başına geçecek olan Mahmut Bey'in de içinde olduğu bir ekip tarafından 1483 yılında zehirlenerek öldürülür. Kasım Bey'in yerine Mahmut Bey geçti. Aynı tarihlerde Osmanlı Padişahı II. Beyazıt zaten birkaç kasabadan müteşekkil Karamanoğlu Beyliğine son verdi. Mahmut Bey de Ali'yi çağırıp bunu söylemek kolay değil ama beyliğimiz son günlerini yaşıyor. Evladım, sancak sana emanet, bunu sakla, kimseye teslim etme. Eğer bu sancak yok olursa beyliğimizin varlığı da yok olur. Seni Allah'a, sancağı da sana emanet ediyorum der ve sancağı verir. Gözyaşlarını tutamayan Ali huzurdan ayrıldıktan sonra kutsal emaneti bağrına basıp ata binerek yola revan olur. Günlerce yol alır. İsmini sancaktan alacak olan Alemli köyüne yerleşir. Alemli'nin sancak hikayesi ise Karamanoğulları Beyliği'nden gelmekte. Bir sonraki köy haberinde buluşmak dileğiyle.
Dolaştım köyümü bir akşamüstü. Babadan yadigar bucak kalmamış.